Arkadaşlar bugün birlikte Brawl Stars'ta çok bozuk bir şey oldu. Ben bunu zaten biliyorum ama Brawl Stars bozuldu resmen. Bize daha beteri oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu zaten oluyordu ama bize daha beteri oldu. Yani daha beteri oldu, böyle bir iş olamaz. Telefon durmadan kapanıyor. Durmadan atıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Durmadan atıyor bizi. Uygulamadan.
Hayır.
Arkadaşlar durmadan atıyor. Bir daha sıkıp gidip yaptık şimdi. Şimdi olacak mı diye bakalım bir. Evet bekliyoruz. Dın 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 dın. Olacak mı sence? Asılmıyor ki. Kapandı mı? Bir az kapı yapsana. Ha kapanmış.
Tamam.
Dur bir tane yap. Ben biraz telefonu ha, şimdi gelir. Attı. Bir daha bir deneyelim.
Bir daha.
Virüsleri bir silsene. Bir saçma bir şey oldu da.
Aha giydi. Güzel giydi.
Bence şimdi olur.
Oha.
Bence bozulmuş. Bozulma gitmiştir.
Düzeldi aynen.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi düzeldi.
Düzeldi.
Yani böyle bir şey olursa düzeliyormuş hemen. Orada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.